Roblox oynuyoruz. Arkadaşlar bugün telefondan Roblox oynuyoruz. iki yüz bin like gelirse bunun ikisini çekeceğim. Bir tahta alayım. Yes. No. Bakacağım. Böyle gidelim. Gidiyoruz. Başka Roblox aç. Arkadaşlar Roblox'ta devam ediyoruz. Bu Roblox'un değişik bir oyunuymuş. Ne bu? Çok güzel bir Roblox. Şehir kuracağız. seksen bin. Alıyorum. Para kalmaz herhalde. yirmi T L yapamıyoruz. Ya neyse ya, Roblox'a devam edelim.
Özgür. Ne yaptın?
Aldım.
Kırmızı da. Kırmızı da.
Gidiyoruz. Para yağıyor. yirmi T L oldu. Neyse. Şöyle biraz gezelim. seksen bin, yüz bin like gelirse bu oyunun ikisini çekiyorum. Zaten Roblox'un nasıl oynandığını da göstereceğim. Ama çok zor bir şekilde oynanıyor. Bir çıkalım oyundan. Çıkıyorum, siz bekleyin. Arkadaşlar oyunu açtım. Kaldık. Telefon dondu. Kaçtık.
Evet, ben de çok sıkıldım. Hadi gidelim artık. Hayır, gidemeyiz Maşa. Dede daha aramadı. Ne yaptı? Dedemiz mi arayacaktı? Hayır Maşacığım, dedemiz değil. Babamın bir çalışanı. Ama biz ona Dede diyoruz. Çünkü çok yaşlı. Bir de tartaklı. Neden arayacaktı sizi? Hadi bakalım en büyük balığı kim tutacak? Hmm, bir şey sormuştum ama neyse. En büyük balığı ben tutacağım. Kocaman bir ton balığı tutacağım şimdi. Böyle kocaman
Neyse bu niye açılmıyor ya?
gelecek çocuk denizde sazanlar tatlı sularda yaşar. Hmm.
Abi şunu yapsın, dönüyoruz.
Tutayım. Kocaman
Neyse arkadaşlar başlıyoruz. Bomba var burada. Alınmıyor ki. Araba varmış. Lütfen açın kapıyı. Yakalayacaklar beni. Nereden çıkacağım ben? Aha buldum. Burada oynama yeri var, zıplama yeri. Oradan çıkacağız. Nerede nerede o?
Okul açıldı, başladı dersler. Zaten hocaların hepsi bana tersler. Kopya da vermiyor bana hiç hevesler. Şaka yaptım zaten ben kopya çekmem.
Nasıl çıkacağım? Aha. Çıkma yerini buldum buldum buldum. Buldum çıkma yerini.
Hiç bakmıyor, lütfen bari birazcık yüz versin.
Ben çok yakışıklıyım, kimseye yüz vermem, kızlar gelsin.
Gelmeyin kızlar gelmeyin, ona ben aşığım, onu ilk ben gördüm. Derslerde hep uyuyor, üşümesin diye ona kazak ördüm. Lütfen çok bakmayın, size konuşmaya çalışıyorum.
Çık çık çık.
Telefon eder ilk geldim
Neyse e, şimdi gidiyoruz. Gidemiyoruz arkadaşlar. Burada takılı kaldık. Neden kaçacağız biz? Buradan bir yerden gitmemiz gerekiyor. Yakaladılar, hapse attılar bizi. Kaç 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 kaç.
Getir lan. Damlama diyor lan.
Buradan devam et diyor.
Duramıyorum. Zor yıkadım bulaşığı. Gelin.
Neyse. Gidiyoruz arkadaşlar.
Ne yapsak ne?
Çok güzel bir şekilde.
Küçük tabaklar atayım. Büyükler elinde yıkayayım yine.
Nerede?
Su.
Kanala abone olmayı unutmayın. Roblox'u öğreteceğim. Ama burada tutuklandıydım ben.
Getir.
Tutuklanmayacağım bir daha. Bu ne ya? Ondan çıktı, iyi ki çıktın be. Nereden çıkacağım? Yol gösterin.
Getir lan.
Aha araba.
Bir dayağı yiyeceksin ha. Sopayı. Acıdı. Saat üç olmuş yine. Her gün böyle. Getir lan.
Araba lazım. Bu. Paramız yok.
Getir.
Nereden kaçacağız biz?
Çek elini.
Tutuklamak istemiyorum. Hayır. Tutukladı.
Çok özel bir videoya başlıyoruz. Bugün evde yaşayan herkese zulmedeceğim.
Getir.
yirmi dört yirmi dört yaptım.
Yürü yürü yürü. Hadi çıkmam gerekiyor lütfen.
Yani yirmi dört saat boyunca herkese şaka yapacağım. Onlara eşek şakaları yapacağım. Onlara zulmedeceğim. Bugün aslında sizinle benim
Al suyu çıkarttım.
Şu şu.
Ne içeceğini?
Aha çık çık çık.
bana drone lazım. Ne yapacağım şakamızda? Böyle hiç dokunulmamış gibi yaklaşmam lazım. Çünkü bunlar bir şaka yani.
Dur.
Burada acı sosumuz var.
Dur lan.
Birden çık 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 çık. Çık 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 çık.
Ha.
Çıkacağım çık.
Bu tarz videoların devamı için de üç yüz bin like gelirse yirmi dört
Şimdi yürü yürü.
bir versiyonu gelecek. Evet, şimdi olayımız
Roblox istiyorsan videoya iki yüz bin like.
ters çeviriyoruz, çıkarıyoruz. Ters çevirince ne oldu görünüyor? Ters oluyor ve görünür bunu fark etmiyor.
Gel.
Çekiyor reklamıyla. Şimdi ben bunu dikkatlice kesiyorum. Parçayı alıyorum. Bu parçayı evet, bu parça önemli. Acı sosumuzla çekiyoruz. Dakika olsun diye. Karşı tarafta yumuşak.
Hala yerini serince yatın gayrı hadi.
Buzdolabının içine donduruyorum.
Yat. Yeri serince yatsana. Hadi.
Seviyorum ben öyle üç üç
Gelme. Dingelme.
İlk başta kısa çalışacaklar. Yerine
Devam devam devam.
Buradaki masum
Neyse neyse. Ama nereye gidiyorum ya?
Yat hadi. Yat yürüyorum. Yat. Ha?
Şöyle yapıyoruz. Şimdi şu an çarkları atıyoruz. Bize bir tane seçiyoruz.